Başarılı sporcularımızdan son yıl ve yıllarda derece almış öğrencilerimizi, sporcularımızı ödül olarak Çanakkale gezisiyle ödüllendirdik. Belediyemiz Spor İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla bunları inşallah şimdi Çanakkale turuna uğurluyoruz. Bunlarla gurur duyuyoruz. Hem şehrimizi hem ülkemizin adını ulusal ve uluslararası birçok müsabakada en iyi şekilde temsil ettiler. Yurt dışı ve yurt içi ödüller aldılar. Belediyemizin ödülü olarak da bunları Çanakkale gezisine çıkarttık. O mübarek toprakları yerinde görüp atalarımızın, ecdadımızın bize hangi şartlarda bu ülkeyi bıraktıklarını bizzat orada görerek daha çok çalışmalar için, onları motive etmek için bugün uğurluyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Emeği geçen belediyemiz personeli başta olmak üzere katkısı olan kıymetli ailelerine, onların antrenörlerine, hocalarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diyoruz. Güle güle gitsinler, güle güle gelsinler. Allah'a emanet olsunlar.